Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, tabii gönlüm arzu ederdi ki işte burada geçmişte konuşan milletvekillerimiz gibi devleti idare eden hükümetin temsilcisi bile yok.
Türkçe ismini getirdi. Zeki, ben yedi sekiz dakika fazla konuştum, seslenmeyin, normal.
Sayın Başkan, konuşma yapıyorum.
Özür dilerim. Tamam, buyurun.
Bakın size
Buyurun Sayın Biray Hamzaoğulları.
size sataşmadım Sayın Başkan.
Buyurun.
Sataşmak da istemedim. En son sataşabilirim tabii.
Buyurun. <laughs> Buyurun.
Güney Kıbrıs'tan, Güney Kıbrıs'tan demeyeyim Güney Kıbrıs'tan. kırk yıl sonra, daha doğrusu seksen bir seksen üç yıllarında askerlik yaparken Girne Boğaz'da bir ekip aldım ve Luricina köyüne götürdüm tiyatro için. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı sponsorluğunda veya kontrolünde diyelim ve o günden sonra geçen hafta gerçekten e, çok özlediğim, çok sevdiğim Halil Şabo dayımı ziyarete gittim. Halil Şabo dayımın yanında tabii ki İsmail Akandere, yine Yusuf dayım. Bunları da ancak bunlar benim e, terminalde sürekli görebildiğim insanlar. Özellikle Halil Şabo dayım için gittim. Giderken kapıda asker beni durdurur ve kimlik kartımı ister. Tabii itiraz etmedim. Kimlik kartımı da sıradan bir vatandaş gibi verdim. Bana elinde kocaman bir belge verdi. Dedi ki arabanın önünde tut ve Luricina'ya git. Yanında da Luricinalı Ali Çakmak diye bir arkadaş bulunmaktaydı ve köye gitti. Köyde biraz sağ solu ziyaret ettim. Sonra kahveye gidip oturdum. Kahvede insanlar bana sıkıntılarını, kırk yıllık sıkıntılarını, kırk yıllık hükümetlerin bitiremediğinin altını çizerek söylediler. Neymiş sıkıntıları? Nüfusunuz ne kadar dedim? üç yüz kusur dediler. Peki dedim, sıkıntı nedir? Dediler ki bana gece yarısından sonra çıkmak istersen anlayacağım. Nerede? Luricina'dan. Yani gece çıkamam gece yarısı. Yok. Allah Allah. Yani kırk yıl bu insanlar Luricina köyünden gece yarısından sonra çıkamadılar.
Köylerinde düğün yapamazmış bu insanlar. Niye yapamaz? Çünkü her gelen kimlik verecek, belge alacak, yazdıracak adını, şanını ve çıkarken de on iki saat geçmeyecek. Yani on ikiden sonra çıkamaz. Devam ediyorum. Bitmedi, etmedi. Gerçekten üzüldüm. Ve üç yıl sonra siyasi olarak üç yıl sonra bu köye uğradığım için daha köy halkından da özür dilerim. Keşke daha önce gitmiş olaydım. Dahası var, dahası var. Bu insanların çocukları İngiltere'den geldiği zaman bu kapıdan içeri giremez. Yani Ah Dede, Vah Dede şarkısını ben yetmiş altıda duyardım, çocuğudum. Aynı şarkıyı orada duyar gibi oldum. Yani dedemin torunu gelecek ama kapıdan içeri giremeyecek. Ve kırk yıl geçmiş siyasetçilerin, iktidara gelenlerin hiçbiri demeyeyim, çünkü biraz sonra belgelerini okuyacağım ve kimlerin icraat yaptığının da altını çizerek konuşmamı bitireceğim. Hiçbir hükümet gereken önemi vermemiştir Luricina köy halkına. Şimdi Luricina köyü evet bir sınır köy. Benim Antepli arkadaşlarım var ve onlar bana şöyle der. Biray, Antep'te sınır köylerinde illaki kaçakçılık olur. Burada da olacak. Peki senin sivil polislerin nerede? Niye sivil polisin yoktur orada? Çünkü görevini yapmıyorsun ey sayın hükümet ve geçmiştekiler. Yine bu Luricina'da iki bin dörtten sonra kapılar açıldıktan sonra güneyden gelen insanlar Luricina'ya geçemez. Maalesef çok ilginç ve acı içinde üç yüz insan. Yine ben gençken ve otobüs sürerken Luricina'dan domates getirirlerdi. Peki dedim domates Değiştirir misiniz şimdi? Maalesef dediler. O iş de bitti. Neden bitti? Çünkü dışarıdan gelen domatesle rekabet edemedi bu insanlar. Neden? Çünkü mazotlu motorlarla su çıkartmaya çalıştılar. Ve mazot parasını ödeyemedi bu insanlar. Ama hiç kimse veya hiçbir hükümet bunlara güneş panelinden elektrik üretebilecek kredi olanağı sağlamadı. Dahası var bu Luricina köy halkının. Yarı malları Kuzey Kıbrıs'ta, diğer yarı malları Güney Kıbrıs'ta. Peki Güney Kıbrıs'taki mallarına karşılık mal verildi mi? Hayır efendim, verilmezmiş. Neden? Luricina Kuzey köyüdür. Güney köyü değil. O yandaki mallarına sahip çıkamazlar. Bu yandan da mal vermezler. Kısacası kırk yıl bu halk oralarda maalesef dövülmüştür. Yine şunu söylemek istiyorum ki İngiltere'de yirmi beş bine yakın nüfusu bulunmaktadır Luricina köy halkının ve sıkıntılardan dolayı hiçbir kimse kendi köyünde, kendi tarlasında, kendi babasının evinin yanında ev yapmaya gelmedi. Yatırım yapmadı. Luricina köyünün yanında Limya köyü vardır. Asker müsaade etti bana, yukarıya kadar çıktım. Limya köyüne yukarıdan baktım. iki yüz metre yoktur arkadaşlar askeri tepeden. Ve şunu söyleyeyim. Orası bir cennet parçası gibi Limya köyü. Bu tarafı da köhne bir köy konumunda duran köyümüz. Ve burada Türkler yaşar. Ve kırk yıl bu insanlara hizmet gitmedi. Ama ne oldu? Bayrak ve milliyetçilik zırhını önünüze koydunuz ve bu insanlara hizmet götürmediniz. Asker kızar dediniz, yol yapmadınız, yaptırtmadınız. Sibel Hanım, Sayın Sibel Siber, C T P milletvekili ve geçici hükümet döneminde Başbakan iken on iki sekiz iki bin on üçte şöyle bir yazı yazdı.
Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı Girne. Ekte gönderilen uydu fotoğrafında sarı çizgiyle işaretlenen güzergah üzerinde Haspolat Arıtma Tesisi yanından Akıncılar Köyü'ne yeni bir yol yapımı planlanmaktadır. Bilgilerinizi ve konuya ilişkin komutanlık görüşlerinin Başbakanlığa iletilmesini saygılarımla rica ederim. Doktor Sibel Siber Başbakan. Peki Sibel Hanım bunu kendi aklından uydurdu. Yok. Luricina köy halkı Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin başbakan temsilcisinden bir olay talep eder. Nedir bu olay? Bir yol talep eder. Ne kadar duyarlı davranmıştır Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin başbakan temsilcisi Sibel Siber? İşte bu soruyla ne kadar duyarlı olduğunun altını çizmiştir. Sayın Kolordu Komutanlığı hiç vakit kaybetmedi. Ve on iki Ağustos iki bin on üçte cevap verir. K K T C Başbakanlığı'nın on iki Ağustos iki bin on üç tarihli B B K sıfır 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 yirmi bir yüz on üç otuz altı otuz beş sayılı ve yol yapım konulu yazdı.
Okuyacak ama. Bu sen o çizili bana.
K K T C Başbakanlığı tarafından Haspolat Arıtma Tesisi yanından ek ada belirtilen haritada gösterilen güzergahta Akıncılar Köyü'ne yeni bir yol yapımı planlanmakta olduğu belirtilerek konu hakkında Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'nın görüşleriyle ilgili yazı ile talep edilmiştir. İki, yapılan inceleme neticesinde talebin uygun olduğu değerlendirilmektedir. Arz ederim. Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı namına T Bora okuyamadım, kusura bakılmasın, Kurmay Albayı. Geldik on üç sekiz iki bin on üçe. Yine Barış Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Haspolat Arıtma Tesisi yanından Akıncılar Köyü'ne yeni bir yol yapmış ilişkin olarak yapımına ilişkin olarak Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı'ndan alınan ve ekleri sureti bulunan ilgide kayıtlı yazıda konunun uygun bulunduğu bildirilmektedir. Bilgilerinizi ve konuyu ilişkin önergenin hazırlanarak Bakanlar Kurulu'na sunulması hususunda gereğini saygılarımla rica ederim. Kim vermiş bunu? Sayın Sibel Siber C T P Başbakanı idi o zaman. Kime vermiş? Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'na vermiş Lefkoşa'ya. on üç sekiz iki bin on üçte. Tam üç yıl geçti beyefendiler. Saat yıl iki bin on altı. Sonra elinde Bakanlar Kurulu kararı var. Karar numarası Sibel K bir parantez içinde iki yüz yetmiş yedi iki bin on üç. Haspolat bölgesinde Akıncılar Köyü'ne yeni bir yol açılması önerge bin dokuz yüz yirmi dokuz iki bin on üç. Bakanlar Kurulu Akpolat bölgesi ile Akıncılar Köyü arasındaki güzergahtaki karayolu ulaşımına rahatlama getirmesi amacıyla önergeye ek bir haritada belirlenmiş olan güzergahta Akpolat bölgesinden başlayarak Akıncılar Köyü'ne ulaşacak olan yeni bir yolun açılmasını ve ödeneğinin T C kaynaklarıyla karşılanmasını onayladı. Peki o günden bugüne kadar niye yapılmadı? Amaç neydi? Amaç Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin bir temsilcisinin başlatmış olduğu yol güzergahında U B P ve C H P temsilcileri tarafından dövülmek. Nereden anladım bunu? İşte ekteki belgelerden devam ediyoruz sayın dostlarım. Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı'nın bir yazısıdır. Yine Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekilimiz Sibel Siber <clears throat> on dört dört iki bin on dörtte Sayın Ahmet Keşif'e göndermiş olduğu bir yazıda aynen şunu söylüyor. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Lefkoşa, bildiğiniz gibi bir önceki hükümet döneminde yeni Lefkoşa Akıncılar yolunun yapımı ile ilgili karar alınmıştı. İzin ve finansman sorunları giderilmiş olan yol projesiyle ilgili olarak özellikle Akıncılar Köyü sakinleri bilgi talep etmektedir. Bu nedenle kendilerine en doğru bilgilerin verilebilmesi için yol yapıp çalışmalarının ne zaman hayata geçirileceği hususunda bilgilendirilmemizi rica eder, saygılar sunarım. Tabi cevap vermedi Sayın Keşif. Tabi neden cevap vermedi? Hedef belli. Luricina'ya hizmet götürmek değil. Hedef C T P'nin bir vekili olan, başbakan olan, şu anda da mecliste başkan olan Sibel Siber'in başlattığı bir projeye engel koymaktı. Devam ediyorum. Verilmeyen cevabın arkasından yeni hükümete geçtik. Kimdir yeni hükümet? U B P, C T P, C T P, U B P. yirmi altı Ekim iki bin on beş. Yine Sibel Siber Hanım bir yazı gönderme gereği duyar. Hem duyarlılığından hem yapması gerekliliğinden dolayı ve der ki Sayın Tahsin Ertuğruloğlu, yirmi altı Ekim iki bin on beş Ulaştırma Bakanı, İlgi M G S O nokta sıfır sıfır nokta on tire sıfır sıfır tire on dört tire yedi yüz yirmi iki sayılı Akıncılar yolu konulu yazınız hakkında. on dört dört iki bin on dört tarihli ilgili yazınız ile Başbakan olduğum Siber hükümeti döneminde yapımı karara bağlanan Akıncılar yolunun inşa edilmesine ilişkin bakanlığınızdan talep ettiğim gibi maalesef henüz tarafıma iletilmemiştir. Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı'na ve Meclis'in Dilekçe ve Ombudsman Komitesi'ne köy sakinlerinden ulaşımda yaşadıkları zorluklar ve sıkıntılarla ilgili devamlı başvurular gelmektedir. Gerek Başbakanlığın döneminde hükümetin aldığı kararın takibi ve gerekse Cumhuriyet Meclisi'ne yapılan ve bu başvuruların yanıt bulması açısından söz konusu yolun inşasına ilişkin çalışmalarınızın ve hangi aşamada olduğu hakkındaki bilgilerin ivedilikle iletilmesini saygılarımla rica ederim. Kim yazmış? Doktor Sibel Siber, Cumhuriyet Meclisi Başkanı. Ve yıl altı Kasım iki bin on beş. Nokta buradadır. Esas olay buradadır. altı Kasım iki bin on beşte Sayın Müsteşar bir yazı göndermiş. K K T C Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı Lefkoşa. Okumayacağım. yirmi altı on iki bin on beş tarihli yazınız demiş. Bakanlığımıza muhatap ilgi yazınız ile bilgi talebinde bulunulan Akıncılar yolunun inşası konusundaki gelişmelere ilişkin güncel bilgi aşağıda sunulmaktadır. Akıncılar Haspolat yolu uygulama projesi hazırlanması için mali kaynak sağlanmış ve ihaleye çıkılmıştır. Merkezi İhale Komisyonu sıfır otuz yedi iki bin on beş sayı ve altı üç iki bin on beş tarihli Merkezi İhale Komisyonu kararıyla sonuca bağlamıştır. İhaleyi kazanan firma ile Bakanlığımıza bağlı Karayolları Dairesi Müdürlüğü arasında on dokuz üç iki bin on beş tarihinde sözleşme imzalanmış ve konuyu yolun projelendirme çalışmalarına başlanmıştır. Proje çalışmaları Eylül iki bin on beş ayında tamamlanarak teslim alınmış, ilgili daire müdürlüğümüzce gerekli kontrol işlemleri yapılmıştır. Dairemiz tarafından yapılması talep edilen tadilat işleri yerine getirilmiş olup, tadilat işlerinin son kontrol işlemleri yapılmaktadır. Kontrol işlemlerinin tamamlanmasından sonra yol yapımı için gereken ödenek prokesi alınacaktır ve yapım ihalesine çıkılabilecektir. Bilgilerinize saygılarımla arz ederim. Olgun Amcaoğlu. Yani dostlarım, yani sayın milletvekilleri ve sayın başkanım, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin vekili Başbakanlık döneminde de Meclis Başkanlığı döneminde de Akıncılar yolu için gerekli yazışmaları yapmıştır. Ancak o bakanlıkta bulunan dostlarımız Cumhuriyetçi Türk Partisi'nde olsunlar diye gereken engellemeyi yapmışlardır. Buradaki tarihlerine bakarsanız ve baktığınızda göreceksiniz, tam bir yıl altı ay sonra yarın veya bir gün kısmetse Akıncılar yoluna başlanacak. Evet, bugün bunu icraata sokacak olan ve oradaki Luricina halkına hizmet getirecek olan bu yola bizim kesinlikle itirazımız yok. Ama ama biz komitede aşağıda yasaları çıkarırken Avrupa'da gezen Kemal Dürüst, Sibel Hanım'ın bu belgelerle bu belgelerle bu yolu gündeme getirirken başkalarının başkalarının sahiplenmesi de gerçek olamaz ve olmamalıdır. Ve umarım ki yarın veya bir gün Sayın Kemal Dürüst'ün açacağı veya başlatacağı bu yol projesinde Sibel Siber'in hakkını, Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Sibel Siber'in hakkını verir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Biray Hamzaoğulları.